Ya mutlaka tabii ki sürecin özünden yola çıkmak, artık bu topraklarda kimsenin ölmesinin gerektiren, kimsenin öldürerek alacağı bir yol kalmadığını ifade etmek gerekir. Her halükarda bu savaşın bitiyor olması önemlidir. Ama tabii ki bu barışın onurlu bir barış olması lazım. Tüm toplumun beklentisi bizi bu savaş sürecine götüren nedenlerin ortadan kaldırılmasını gerektirir. Bunlar ortadan kaldırılmadığı sürece illa silahlı çatışma olmazsa bile toplum arasında huzursuzluk, istemezlik, bu topraklarda yaşayan farklılıkların kendini bu toprağa ait hissetmemesi gibi psikolojik sorunları yaşayacağız. O açıdan bizim mutlaka bu savaşı ortaya çıkaran koşulları da ortadan kaldırmamız, herkesin bu sürece gerçekten dört elle sarılması gerekiyor. Yani bu süreci mutlaka başarıya ulaştırmalıyız. Eğer biz bu süreci bir kez daha hani 2013-2015 arasındaki yaşadığımız deneyimi gibi boşa harcarsak ve bunun üzerine o çatışmalı belki bunda hani doğrudan silahların bırakılmasıyla sürecin başlamış olması aslında ciddi bir avantaj sağlıyor. Çünkü topluma özellikle Kürt tarafı biz silahtan yana değil, biz sorunun siyasal yöntemlerle çözümünden yana olduğumuzu ilkesel olarak kabul ediyoruz demeyi başta şart olarak koşmuş oluyor. Dolayısıyla bu sürecin başarıya ulaşması hepimiz açısından, ülkemiz açısından, gelecek bu topraklarda yaşamını insanların kurması açısından son derece önemli. Biz öyle bir noktadayız ki bakın şu anda Avrupa'ya en fazla iltica insan gönderen, insan ihraç eden ve kendi topraklarında yaşamını değil, kurmayı değil, başka topraklarda yaşam kurmayı amaçlayan üçüncü ülkeyiz, dünyanın üçüncü ülkesi. Bu topraklarda Suriye gibi, Irak gibi, Afganistan gibi böyle temelli bir alt üst oluş yaşanmadı. Ama üçüncü ülke ise göçte o zaman demek ki bu topraklarda bir huzursuzluk var. İşte bu huzursuzluğun koşullarını artık ortadan kaldırmak lazım. 21. yüzyılda 30 milyonluk, 40 milyonluk bir nüfusun hala dilini konuşamadığını, hala inancını yaşayamadığını söylemek utanç verici bir şeydir. O açıdan bu topraklarda açık söylüyorum, İdrisi Bitlisi ile Yavuz Selim'in ittifakı değil. İttifakımız olan, ihtiyacımız olan İdrisi Bitlisi'yi de, Alevi'yi de, tüm farklılıkların ittifakını bizim önümüze dayatıyor. Bu süreç artık öyle geçmişte bir tarafı dışlayarak bir başka tarafa karşı ittifak oluşturma ve katliam yaratma süreci değil, olmamalıdır. Bu artık tüm farklılıkların ortak ittifak süreci olmalıdır. Eğer biz bunu böyle kabul edersek yol alırız. Onun için Numan Kurtulmuş Meclis Başkanı'nın açıklaması talihsiz bir açıklama olmuştur. Açık söylemek gerekir. Suriye'de de tüm farklılıkların, oradaki yaşayan tüm etnik, inançsal farklılıkların ortak bir yönetim biçimini egemen kılması zorunludur. Şimdiki mevcut HTŞ iktidarı zorlama bir iktidardır. Oranın yapısına da uygun bir iktidar olmadığı apaçık ortadadır. Onun için gerçekten biz burada barışımızı sağlarken aynı zamanda Suriye'de de yarın HTŞ sonrasına da gerçekten toplum hazırlığını yapmalı. Oranın çoğulcu yapısıyla bir yönetime geçişin yol ve imkanını yaratmalıdır diye ifade etmek isterim. Yani Suriye'de işte terör, silah gibi kavramları bahane ederek oradaki yapıyı karıştıran çok dışarıda etken vardı. Türkiye'de bunlardan biriydi. Dolayısıyla tahmin ediyorum ki Sayın Öcalan, yani okumam, bunu görerek onların oradaki o çoğulcu yapıya müdahalesinin koşullarını ortadan kaldırmak için, bahanelerini elinden almak için yürütülen bir süreçtir. Türkiye'de bunun başarılı olması mutlaka orayı da etkileyecektir. Ya da oradaki bir başarı mutlaka Türkiye'yi etkileyecektir. Türkiye, Suriye'de Alevi soykırımı yaparak, Alevileri katlederek Türkiye'de de barışı sağlayamazsınız. Türkiye'de de siz Alevileri, Kürtleri hak temelli bir adım atmayarak sadece hani görüntüsel işte ya barış iyidir demekle olmuyor bu işler. Bu barışın sağlamlaştırılması, temellerinin sağlam atılması ve herkesin kendisini bunun içinde bulabilmesinin koşullarını yaratmak gerekiyor.